Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu Bitcoin ve Litecoin ve fan tokenler olacak. Fan tokenlerle ilgili ne dedik? Biz ne dedik? AC Milan'ı anlattık arkadaşlar. Grafikte de şimdi göstereceğim. Ekranlara geçelim. Şimdi AC Milan'da ben grafikleri çizdim. Buranın dip olduğunu ve ilk direncimizin burada olduğunu ve üst direncimizin burada olduğunu söylediydim zaten. AC Milan üst dirence kadar geldi. Buranın üstüne atarsa devam eder. Ama ne? 4.75'e kadar devam eder. Ne yaparım ben? Ben riske girmem arkadaşlar. Riske girmem. Stop loss'umu korum. Beklerim. Ondan sonra yoluna devam ederse eder, etmezse de yapacak bir şey yok. Ama ne dedik? Dip noktası dedik. Çoğu fan token için dip noktası dedik. Yani hani sadece AC Milan için de değil, Juventus için de hani Juventus'u da dedik. Juventus'ta istediğimiz yükselişi yapmasa da en azından ilk kıvılcımı attı. Şu şekilde yükselir dedik videomuzda değindiğimiz gibi o şekilde iğneyi attı. Şimdi burada benim göstermek istediğim aslında şöyle. Nerede? ATM. ATM istediğim yükselişi hala yapmadı. ATM'den atak bekliyor mu? Bekliyorum ATM'den. Ha, bu şekilde. Şöyle. ATM zaten şöyle dip noktasından zaten şuralardayken toplanacağını söylemiştik. Biz ATM'den şöyle günlükte değerlendirelim. ATM'den şu iğneleri bekliyorum yani. Şu görmüş olduğunuz iğneler var ya arkadaşlar. ATM sürekli yapar. Yani hani ATM'yi ben her süre geçen sene de anlatmıştım zaten sizlere. ATM şu iğneleri atar. Yani aldınız mı yani %40, %50 kar etme olanınız var. ATM'den ben öyle bir atak bekliyorum. Yakın bir gelecekte. Fan tokenlerle ilgili anlattığımız her şeyi gerçekleştirdi. Bak buradan sonraki 3 videomu da izleyin. O 3 videomda anlattığım bütün fan tokenler %30'lar, %40'lar, %100'ler bile yaptı. %300 yapan var. Hangisi? Trabzonspor. Trabzonspor üstüne basa basa belki hani 7-8 videoda anlattım. Yani bizi takip edenler mutlak para kazanır. Şimdi kazanmazsa yarınki videoda anlattığım şeyde kazanır. Bunu bilin arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hızlı bir şekilde şöyle Bitcoin'e değinelim. Bitcoin'e ben 2 gündür en sonki videomdan bu yana bakmadım hiç. Söylediğimizin dışında bir şey yok zaten sanırım. Bitcoin'le ilgili de düşüncelerim sizlerle her zaman paylaşıyorum. Önemli olan benim için hep Bitcoin, ondan sonra da fan tokenler gelir. Şöyle kayıtlı ekranlarımızı açalım.
Bitcoin riskli yerde dolanıyor. Riskli yani 29.000'in altında kapattığı takdirde arkadaşlar işler bütün olay değişebilir yani. Şöyle ekranı açtığımızda yani buradan <coughs> 26.000'e kadar inme olasılığı var. Riskli 29.000'e stop loss koyun, aşağı inerse orada stop kessin, aşağıdan geri alırız. 30.000 üstüne de giderse 38.000'e kadar yolu var. Şu an çok riskli. Ne dediydim? Burada anlattım Bitcoin videomda da zaten. 30.000'in altında yani hani 30.000'in üstüne gidemediğimiz takdirde 29.200'e kadar inebiliriz. Bu da ne yapar? Trendin değişmesine sebep olur. Şu an trend aşağı yönünü gösteriyor. Umarım böyle olmaz. Çünkü piyasaya hareket gelmesi lazım. Çünkü benim kendi tahminim Bitcoin ile ilgili ki düşüncem, beklentilerimi sürekli videolarda değiniyor. Ben 38 ile 42 bin bandına gelip oradan sonra aşağı inmesini tam yani düşünüyordum. Yani en sağlıklı yükseliş böyle olurdu. Çünkü 42 bine geldi diyelim. 38-42 bandına geldi. Oradan iğne attı diyelim 44 bine. Oradan 22 bine doğru iniş yapması olasılıklıydı. Hani neydi? Her şey normal olurdu. Çünkü niye? Önümüzde 2 yıl Ocak ayına girdim. İşte halving hikayeleri başlayacak. Halving'e doğru geri böyle 48-50 binlere gelecekti. Yani hani iniş ve çıkış olumlu olacaktı yani. Ama şimdi daha çıkmadan iniş gerçekleştirirse tehlike çanları çalmış olur yani. Onun için. Ama ne? 2025'in Kasım ayında da 220 bin dolar. Ne? O güne kadar bekleyen mutlak Bitcoin'de devasa paralar kazanacaktır. Şimdi Litecoin ile ilgili Litecoin'in 5 günü kaldı arkadaşlar. Ben Litecoin'e niye değiniyorum? Şöyle şuradan grafiğimi de açayım. Litecoin grafiğimiz şurada. Litecoin'e değindik. Arkadaşlar şimdi Litecoin ile ilgili de yine ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Çünkü bütün anlattıklarım zaten eski videolarımda da şimdi de var. Şimdi halving'e giderken 18 Haziran'da maksimum zirvesi olan 144 dolarları görüyor. Oradan sonra halving'e giderken de düşüyor. Nereye? 98 dolarlara düşüyor. Halving günü neredeyse ürün 100 dolar bandında. Halving gerçekleştikten sonra o gün böyle iğneler atsa da aşağı yukarı, yani volatil hareketler yapsa da ne yapıyor? Aşağı doğru gidiyor. Yani böyle neredeyse 10 ay boyunca böyle yatay aşağı doğru gidiyor. Dip noktasına geliyor, geri bir yukarı doğru ivme yapıyor. Bu zaten fan tokenlerde de var. Bu bütün şeyin doğasında var yani. Ne? Biz mesela ne dedik? Kendimiz kenara çekildiydik. Sattığımızı söyledik 110 dolarda. Ondan sonra daha onun üstüne gitmedi. 115'i gördü. Bizim tahminlerimiz neydi?
140 dolarlarda ama biz burada Telegram grubunda sattığımızı söyledik. Çünkü kimse mağdur olmasın diye. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra düştü arkadaşlar. Nereye? 88-90 dolarlara kadar düştü. Yani neredeyse herkes tanede sattıysa 20 dolar gene karı var. Benim kendi tahminim bu yükselen kanalı kırdığı için de halving günü iğne de atsa geri 70 dolar ve 70 dolar ve 60 dolar bandına gerileme olasılığı var. Ben bunu nereden tahmin ediyorum? Ben bununla en sonki halving'i hatırlıyorum. Çünkü o gün ben yine Litecoin vardı benim elimde. Yani bu geçmişe bakarak geleceği tahmin ediyoruz. Yani hani biz şey değiliz. Yani hani hiç kimse bilemez. Ben 7 senedir bu piyasada nelerini gördüm. İşte tahminlerini, yani o fenomenlerin bile hani tahminleri hep hikaye çıktı yani. Mesela 100 bine gidecek dediler. Gitmeyeceğini biz biliyorduk zaten. Ben Bitcoin içinde ne dedim? 55 bindeyken 200 bin dolara gitmesi için 18 bine gelmesi lazım dedim. Bunu benden başka tahmin eden ben YouTube'da görmedim yani. Yani kendimi övmek için söylemiyorum yani hani takip edilip edilmemesi ya da hani şey değil, ben sizin kazanmanızı istediğim için düşüncelerimi paylaşıyorum. Biz zaten piyasada yani karnımızın doyacağı kadar, bizi geçindirecek kadar zaten çalışmadığımı da zaten söyledim. Yani kamu personeliydim, bıraktığımı söyledim. Ben kendi keyfime, bütün zamanımı kendime ayırıyorum arkadaşlar. Zaten karavanda yaşadığımı söyledim. Hiçbir binada yaşamayacağımı da söyledim. Bakalım onunla ilgili çalışmalarımız da var. Binada kalmamak için. 7 aydır karavandayız. Şimdi ben buradan şöyle kendi hikayemi çizeyim. Halving günü şöyle iğne atsa da ben ondan sonra satış baskısı yaparak buralara geleceğini düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Ondan sonra ne yapar? Sekebilir. Orada değerlendireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da aşağı gelirse şuralardan toplayacağız. Çünkü niye? Bu sefer topladığımızda ilk pump'ta satmayacağız. Ben halving gününe kadar, yani halving demişim. Bir dahaki Bitcoin'in halving'den sonraki bir sene sonra satmayı planlıyorum. O günde düşüncelerimizi yine aldığımız takdirde paylaşırız. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu bilin. Şöyle fan tokenlerle ilgili de ufak bir düşüncemi sizle paylaşayım arkadaşlar. Şimdi diyelim ki AC Milan. Doğru mu? Ben en sonki videomda bahsettim zaten yükseleceğinden. Günlüğü açalım arkadaşlar. Hani şöyle. Ya en basit TL paritesini hiç bilmeyene anlatıyor. Ürün diyelim gitti. 88 dolardan. Alma. Ne yazdı mesela? %70 yükseldi. %60 yükseldi. Alma. Geri çekiliyor böyle. Geri çekildi. Hiç bilmiyorsun ya. Yani bu piyasayı bilmiyorsun diye. Geri çekildi. Bayağı bir geri çekilme oldu. Gir. Geri yükselecek mutlak. Yani hani buna kedi sıçraması, ölü kedi sıçraması. Hani binadan kediyi atarsın 100. kattan. Kedi bir 40. kata kadar zıplar yani. Can havliyle. Bu bütün kripto piyasasında geçerli ama fan tokenlerde daha daha geçerli.
Bugünkü videomuz böyle olsun. Bu videonun altına gelen fan tokenleri yarın değerlendireceğim. Yarın cumartesi. Normalde 2 güne bir video atıyorum ama yarın cumartesi olduğu için de yine değerlendirelim arkadaşlar. Burada halving günü yaklaşıyor. 5 gün kaldı. 2 Ağustos günü. Şöyle baktığımızda 2 Ağustos ne yapıyor? Haftaya çarşamba yapıyor. O güne kadar da Litecoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin ile ilgili düşüncelerimizi, fan tokenleri de sizlere düşüncelerimi büyük ihtimal paylaştım. ATM'yi bekliyorum gene. Şöyle bir iğne atmasını. Umarım güzel bir iğne atar. São Paulo'dan da bekliyorum. Onu değerlendirmedim bu videoda ama São Paulo'dan da güzel yükseliş bekliyorum. Sepetimi aldım. Eylül'e kadar yükselmesini bekliyordum normalde. Çoğunu Eylül'e kadar yükselmesini bekliyordum ama artık yükselişler başladığı için onda da yükseliş bekliyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Yorumlara gelen bütün fan tokenleri de değerlendirmeye çalışıyorum. Beni takip edenler mutlak bu piyasadan az da olsa para kazanacaktır. Sabırlı olanlar daha çok güzel paralar kazanacaktır. Beni buraya kadar sabırla dinleyen bütün arkadaşlara da teşekkür ederim. İlk takipçilerime güzel sürprizlerim olacak yakın zamanda. Çünkü 20 Eylül'de beklediğim olaylar var. 20 Eylül'de beklediğim olaylar gerçekleşirse beni Telegram kanalından takip eden o 100 kişiye, yani 100 kişi olmadık ama sanırım o ilk takip edenlerin hepsi kayıtlı. Onlara güzel sürprizlerim olacak. Devasa sürprizler. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.